Hazırlıklar tamamlanıyor. Kadıköy'de maç başlıyor. Larsson, Freddy, pasta hata, Arda attı çalımını, açtı önünü gidiyor Arda. Ayağın dışıyla şimdi Valencia'ya, Valencia karşı karşıya, Valencia! Maç golle başladı Enner Valencia. İkinci dakika. Tarihi bir gol onun adına. Fenerbahçe formasıyla bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu oluyor Enner Valencia. Spor Toto Süper Lig'deki 29. golü. Şimdi derin bir top. Haji Wright gidiyor. Haji Wright kayarak müdahale Samet. Yine Wright. Haji Wright çekti topu. Larsson'un şutu İrfan Can. İrfan Can korner. Müthiş başladı maç. Kaleci İrfan Can. İtirazı var Antalyasporlu oyuncuların. Helton Leite. Larsson nefis kontrol. Larsson baktı arkadaşlarına. Şimdi sağ tarafa Bünyamin'e. Bünyamin yaptı ortasını. Ayak içi vuruş gol. Doğukan ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Fernando. Fernando pas geçmedi. Top yine onda. Fernando. Şimdi Larsson savunma arkasına Freddy'ye. İrfan Can çıktı. Freddy çekti sonuna. İrfan Can onu takip ediyor. Freddy sıyrıldı İrfan Can'dan. Freddy'nin pası geldi Haji Wright'tan önce son anda müdahale Luan Peres. Şimdi Fernando. Kaleye baktı. Fernando İrfan Can. İrfan Can Eğribayat. Haji Wright. Topu sakladı. Gördü Larsson'u. Larsson ondan Haji Wright'a. Haji Wright çaprazda. Haji Wright rakibiyle Perez'le mücadelesi. Perez ayakta kaldı. Haji Wright yerde. Top Fenerbahçe'de.
İrfan Can sağ tarafa döndü Arda'ya. Arda Güler. Arda bekledi. Arda'dan yine İrfan Can'a. İrfan Can topu önüne aldı. Çalımını attı İrfan Can. Ceza sahasına da girdi, sıyrıldı. İrfan Can yaptı ortayı. Kafa Batshuayi kaleci çıkardı. Leite çıkardı. Batshuayi'nin kafa vuruşu gole izin vermedi Leite. Arda topun başında. Köşe vuruşu kullanıldı. Araujo kafası Leite. Yine Leite. İrfan Can topu aldı, önüne gidiyor. İrfan Can, Batshuayi sol tarafa Valencia'ya. Kalabalık geldi Fenerbahçe. Valencia orta geçmedi. Şimdi İrfan Can, İrfan Can kaleci Leite. Çok sert bir şut İrfan Can Kahveci'den. İrfan Can şimdi Zajc'la çıkıyor Fenerbahçe. Zajc dribling halinde. Miha Zajc gidiyor. Miha Zajc direğin dibinden dışarıya. Miha Zajc. Ferdi, Arda koşuyu gösterdi, topu aldı. Arda yaptı ortayı. Valencia üstten dışarıya. Out. Arda kaleye baktı. Arda'nın pası. Zajc, Zajc top dışarıda. Miha Zajc korner. Kaleci Leite'den dokunuş. Gole izin vermiyor Helton Leite. Köşe vuruşunu kullandı kale sahası. Veysel sonrasında Leite yükseldi, topu aldı Leite. Bir sakatlık var. Nakajima. Nakajima verdi pasını şimdi Gaşa'ya. Gaşa Attila Salay'dan sıyrıldı. Gaşa dışarıya vuruyor Gaşa. Şimdi Arda topla buluştu, Arda Güler. Arda topu taşıdı. Ayağının dışıyla King'e. Joshua King dışarıya vuruyor. Bugün Arda'nın birden fazla asisti olabilirdi. Zajc, Emre Mor. Emre ceza sahasında. Emre kaleci Leite. Korner.
Topu aldı Ferdi. 90+5. Son duraklama dakikası. Ferdi, Zayt, şık çalım. Miha Zajc kaleci Leite ve gol! 90+5. Fark 2'ye çıkıyor. Fenerbahçe 2. Fraport Antalyaspor 0. Miha Zajc çok denedi bugün. Sonrasında bu dönüşle golü buldu Miha Zajc. Bu kez çıkaramadı Leite. Kadıköy'de maç bitti.